Azerbaycan küreselleşen dünyamızın hızla yükselen yıldızlarından biridir. Hazar Denizi'nin batısında Ege bölgesi büyüklüğünde bir alanda konuşulan dili, coğrafi özellikleri, halkın adet ve gelenekleri ile bu şirin ülke, Türkiye insanının kesinlikle yabancılık çekmeyeceği bir yerdir. Azerbaycan sahip olduğu doğal zenginlikleri, petrol ve yeraltı servetleriyle Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya ve Japonya başta olmak üzere gelişmiş ülkelerin yatırımlarını çekmektedir. Türkiye'de siyasal, sosyal ve ekonomik yönden bölge ile yakın işbirliği içindedir. Bölgeye yatırım yapan çok sayıda Türkiye'li iş adamı da Azerbaycan yıldızının parlamasında büyük rol almaktadır. Türkiye'li iş adamları tarafından kurulan çağ öğretim işletmeleri Azerbaycan-Türkiye arasında eğitim köprüsü olmuştur. Ülke çapında 2 ilk öğretim okulu, 10 lise, 12 üniversiteye hazırlık kursu ve Kafkas Üniversitesi ile eğitime yönelik hizmet vermektedir. Türkiye'li iş adamlarının Türkiye dışında kurdukları ilk üniversite Kafkas Üniversitesi'dir. Üniversite, Azerbaycan'ın milli önderi Haydar Aliyev'in arazisini bizzat verdiği Ceyranbatan Gölü yanında kurulan kampüsünde hizmet vermektedir.
Mən çox məmnunam bundan, çox məmnunam. Bilirəm ki, onlar yaxşı təsir verirlər. Ona görə də oranın tələbələri dünyanın bir çox yerlərində konkursdan keçirlər və medalyalar alırlar.
Kurulduğu yıldan bu yana yapılan bütün üniversite sınavlarında en çok tercih edilen özel üniversite olan Qafqaz Üniversitesi, Azerbaycan Devleti tarafından ayrıcalıklı özel üniversite statüsüyle tanınan ilk ve tek üniversitedir.
Çox razıyam. Mən görürəm ki, orada təhsil alan gənclər dünyada gedən o olimpiyadalarda, başqa müsabiqələrdə böyük yerlər tuturlar və çox gözəl təhsil alırlar. Mən bunu çox bəyənirəm və dəstəkləyirəm. Çox böyük işdir və Çağ deməli öyrətim deməli təşkilatı burada çox böyük işlər görür və mən bu fəaliyyətdən çox razıyam.
Üniversitenin amacı modern çağın şartlarına uygun küresel ve bölgesel değişimleri değerlendirecek, dünyanın her yerinde çalışabilecek, ileri düzeyde yabancı dil bilgisine sahip, alanında uzman elemanlar yetiştirmektir. Zengin eğitim kadrosu Türkiye ve Azerbaycan'ın yanı sıra Amerika, Avrupa ve Rusyalı akademisyenlerden oluşmaktadır. Her yıl farklı ülkelerden çok sayıda bilim adamının katıldığı uluslararası kongreler, ulusal konferans ve aylık seminerler bilimsel gelişime büyük katkı sağlamaktadır.
Çok güzel bir üniversite, gerçekten çok etkileyici bir üniversite. İnanıyorum ki burada yetişen gençlerin elinde Azerbaycan çok daha güçlü, kuvvetli olacak.
Qafqaz Üniversitesi bugün çok yakın bir tarihte kurulmuş olmasına rağmen yetiştirdiği gençlerle, elde ettiği başarılarla, dünya olimpiyatlarındaki bilimsel başarılarıyla tüm dünyaya açık çok başarılı gençler yetiştirme konusunda öncü eğitim kurumlarından birisi. Ümit ediyorum ki bugün elde ettiği başarıları geleceğe de daha artırarak taşıyacaklardır. Tekrar tebrik ediyorum.
Bu universitet bütün müasir standartlara cavab verən bir universitetdir.
Və Azərbaycan universitetləri üçün nümunə sayıla bilən bir universitetdir. Qafqaz Universiteti 47 Azərbaycan Universiteti içərisində ən yüksək yerlərdən birini tutur.
Kafkas Üniversitesi'nde okumak da mezun olmak da önemli bir ayrıcalıktır. Talebelerimiz ilim, bilik, pratik tecrübe ve hayat tarzlarıyla geleceğe hazırlaşırlar. Mezun olduklarında dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar her zaman tercih edilirler.
Üniversite bilgi işlem sistemi yüksek kapasiteli bilgisayarlarla donatılmıştır. Bilgisayar laboratuvarları öğrencilerin günün her saatinde internetten kolaylıkla yararlanabilecekleri şekilde düzenlenmiştir. Bütün bölümlerde dünyada en çok yararlanılan işletim sistemleri ve ofis programlarının kullanımı öğretilmektedir. Türkçe ve yabancı dil kaynakları ile zenginleştirilmiş kütüphane, dünyanın önde gelen kütüphaneleri ve uluslararası kuruluşlarla işbirliği içindedir. Türkiye'nin ve diğer Batı ülkelerinin gelişmiş üniversite sistemlerinden yararlanarak hazırlanan modern eğitim modelinin uygulandığı üniversitede lisans eğitimi süresi 5 yıldır. İlk yıl yabancı dil ve mesleki eğitim alan öğrenciler sonraki yıllarda eğitimlerini İngilizce, Türkçe ya da Azerbaycan dilinde devam ettirmektedirler. Üniversitenin Bologna sistemine uygun eğitim vermesi, başarılı öğrencilere planlanandan daha kısa sürede eğitimlerini tamamlama ya da kendi alanları dışında diğer fakülte ve bölümlerden ders alma fırsatı getirmektedir. Öğrencilerin aldıkları dersler Avrupa Kredi Transfer Sistemi ile Avrupa Birliği ülkeleri üniversiteleri ve Amerikan üniversitelerinde de kabul edilmektedir. Ortak eğitim programları sayesinde iki üniversite diploması birden almak mümkündür. Üniversitenin başarıları uluslararası alanda da tescillenmiştir. Üniversite, bölgede ISO 9000-2001 kalite yönetim sistemi standartlarına sahip ilk ve tek üniversitedir. Yabancı ülkelerden gelen öğrenci sayısının hızla yükselmesi, üniversitenin başarılarının uluslararası alana yansımasının da delilidir. Öğrencilerin ders dışı etkinliklere katılmasını sağlayan öğrenci kulüpleri, folklor ekipleri, koro ve orkestrası, futbol, basketbol, voleybol takımları üniversitenin sosyo-kültürel ortamına canlılık kazandırmaktadır. Üniversitede uzman doktorlar nezaretinde ücretsiz sağlık kontrol hizmetleri verilmektedir. Üniversitenin yemekhane ve kantininde profesyonel şirketlerle hizmet sunulmaktadır. Modern şekilde dizayn edilen öğrenci yurdunda okuma salonları, kütüphane, sinema salonu, yemekhane, çamaşırhane, spor salonu öğrencilerin kullanımına sunulmuştur. Üniversite, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına uygun olarak Türkiye'den öğrenci alma hakkına sahiptir. Öğrencilerin yurt dışı üniversite öğrencisi olduklarına dair resmi dosya Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açılmaktadır.
Öğrenciler eğitimleri süresince ücretsiz öğrenci vizesi ve oturum alabilmektedirler. Erkek öğrencilerin askerlikleri tecil ettirilmektedir. Üniversitenin mezunları aldıkları kaliteli alan eğitimi, ileri düzey yabancı dil bilgisi, bilgisayar kullanma becerileri sayesinde günümüz itibariyle 36 ülkede başarılara imza atmaktadırlar. Üniversitede lisans eğitimlerinin yanı sıra yüksek lisans ve doktora programlarında da eğitim verilmektedir. Üniversitede eğitim verilen lisans alanları şunlardır.